Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vatan Bilgisayar'da garantiye ürün gönderme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Keyifli garanti paket sigortası bulunmaktadır. Burada sigortacı Gulf Sigorta yer alıyor. Tabi bu keyifli garanti kampanyasından yararlandığınızda oluyor. Garantiye ürün göndermek istiyorsanız hangi firmadan garantisi varsa ürününüzün ya da ekstradan Vatan Bilgisayar garantisi yaptırdıysanız Vatan Bilgisayar mağazalarına gidebilir ya da internet üzerinden Vatan Bilgisayar'ın garanti gönderme adresini bulup buradan rahatlıkla garanti gönderme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi Vatan Bilgisayar'da garanti kapsamında ürün göndermek istiyorsanız garanti adresini buluyorsunuz. Mesela herhangi bir Samsung ürünün garantisini yollamak istiyorsanız Samsung firmasının garanti gönderme adresini internetten bulup rahatlıkla oraya garanti ürününüzü yollayabilirsiniz. Tabi göndermeden önce mutlaka aramanız gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.